Erdemsiz ülkelerde basit insanların sözleri derin olarak algılanır. Yani insan basit ama sanki böyle sözleri çok derinlikmişçesine algılanabiliyor.
Ya şöyle bir şey de var, yani erdemsiz ülkelerden kastım bir yerde ahlaki kuralların yerleşmediği, ahlaki kurallara uymanın düşük düzeyde olduğu ortamlar, ülkeler deyince bunu yani illaki çok büyük bir ülke olarak anlamayın. Ufak bir kabile, bir dağ, bir şey, bir adadaki bir yönetim falan da anlaşılabilir bunda. Ne oluyor çünkü eğer ki insanlar erdemsiz, ahlaki kurala yeterince önem vermiyorlarsa işte paraya ehemmiyet veriyorlar, güce ehemmiyet veriyorlar. O tip ortamda ne oluyor? Kim daha çok parası varsa, kimin daha çok gücü varsa onun söylediği söze ehemmiyet veriyorlar. Onları önemli adam görüyorlar. Para sahibi, güç sahibi adamları. Bak adam ne kadar derin bir söz söylemiş ya işte ne kadar önemli diyorlar.
Hikmet arıyorlar değil mi?
Evet yani tabii yani sonuçta gücü olanın sözüne ehemmiyet ediliyor.
Tesirliymiş gibi sanki.
Gücü olanın sözünde derinlik aranıyor. Yani kuvvet, yani gücün doğruda olduğu değil, yani güçlü olanın doğru olduğu zannediliyor. O zaman
O zaman sözün gücüne değil, gücün sözüne bakıyoruz değil mi hocam?
güçlü olanın sözü derin zannediliyor.
Güçlü olanın sözü derinmiş gibi oluyor.
Doğru olan söze ehemmiyet verilmiyor. Güçlü olanın sözüne ehemmiyet veriliyor. İşte bu da söylediğimiz durumu oluşturuyor.
Oysa ki Rabbimizin bizden istemiş olduğu, beklemiş olduğu sesin yüksekliğini değil, sesin kalitesini arttırabilmek. Yani güçlünün sözüne değil, sözün gücüne bakabilmek.
Tabii.
Yani kimin söylediğine değil.
Yani doğrunun peşinde olmak, yani güçlünün menfaatin peşinde olmak değil, doğrunun peşinde olmak.
Doğru.
İslam'a uyma sebebimiz de ne? Öncelikle hani İslam bize huzur verir, mutluluk verir falan filan tamam ama onlar değil asıl uyuş sebebimiz İslam'a. İslam hak olduğu için, gerçek olduğu için, yaratıcımızın gönderdiği sistem olduğu için biz ona uyuyoruz. Müslümanlar tabii ki İslam'a uyunca mutluluğu da bulurlar. Bununla ilgili bazı psikolojik araştırmalar falanla da bağlantılar kuruyoruz bazen. Bunları da aktarıyoruz. İşte orucun sağlığa nasıl faydalı olduğu, grelin hormonunu arttırıp beynimize nasıl yararı olduğunu, işte diğer etkilerini falan.
İşte abdestte bile derler değil mi? Damara değiyor, şuralara sürdüğünüz zaman işte bir rahatlama verir falan.
Evet, onu bilmiyorum abdestle ilgili o iz ama yani bu işte hormonların vücudumuzdaki üzerinden orucun nasıl faydası olduğunu Ramazan'a falan anlattık. Yani İslam'ın bu tip faydalar var ama Müslüman olan insan dünyadaki faydasının da peşinde değil. Yani dünyada zarar görecek olsa da İslam uyuyor. Çünkü o hak Allah'tan yani geldiği için. Nitekim Peygamberimizin yanında da birçok kimse Müslümanlar yok edilmeye kalktığında canını ortaya koyuyor. Canından İslam için vazgeçmeye oluyor. Bunun nedeni İslam'ın hak olması. Yani Müslümanın birinci dereceden <laughs> önem verdiği şey bir şeyin hak olması, gerçek olmasıdır.
Evet.